Transferi tanıyalımdan herkese merhaba. Ebrar Karakurt'u bırakıp Sultanlar Ligi'ne gelen Nika Daalderop'u Vakıfbank'la sahaya çıkmadan tanıtalım istedik. Geçtiğimiz sezon Novara formasıyla İtalya Ligi'nde otuz iki maça çıkan Nika, iki yüz seksen yedi hücum, otuz iki blok ve on ace ile toplamda üç yüz yirmi dokuz sayı üretti. Girizgahı uzun tutmayalım. İşte karşınızda bir doksanlık Hollandalı smaçör Nika Carlijn Daalderop. Marion ve Michel çiftinin çocukları olarak yirmi dokuz Kasım bin dokuz yüz doksan sekiz tarihinde Amsterdam'da dünyaya gelen Nika Daalderop, çocukluğunu kız kardeşi Sarah ve komşularının kızıyla sokakta oyun oynayarak geçirdi. Ama oyunları kısa sürdü. Nedeni de komşularının babasının voleybolcu olmasıydı ve Nika'daki yeteneği fark eden komşusu onu voleybola yönlendirdi. Böylece Nika on yaşında Voleybol Vereniging Amsterdam'da voleybola başladı. Nika voleybola başladığı günleri şöyle anlatıyor. Ailemde kimse voleybol oynamıyordu. Komşumuzun kızı olan arkadaşımızla oyunlar oynuyorduk. Babası da voleybolcuydu. Bizi denemelere götürdü ve böylece başlamış olduk. on üç yaşıma geldiğimde ise tam anlamıyla profesyonel voleybolcu olacağıma inandım. Dediğimiz gibi Nika'daki yeteneği fark etmemek imkansızdı. Denemeler bir nevi formaliteydi. Plaj Voleybol Kulübü Silikum, Nika'yı on dört yaşında salonda keşfetti. on dört yaşında salon voleybolu oynarken plaj voleybolu kariyeri başladı. Kız kardeşiyle birlikte plajda ilk maçına çıkması için davet edildi. Plaj voleybolu kulübündeki ilk günü bu spora olan aşkını körükledi. Plaj tutkusunu da şu sözlerle anlatıyor Nika. İlk günümde çılgın bir yağmur yağıyordu. Yine de plaja gittim. Bir kez oynadığımda fark ettim ki bu işi gerçekten çok seveceğim. O yaz salona ek olarak sahile de gittim. Kısa bir sürede Hollanda plaj milli takımına seçildim. O andan itibaren salonu plajla birleştirmeye başladım. yirmi bir yaş altı plaj milli takımıyla dünya şampiyonasında oynadım. yirmi yaş altı Avrupa şampiyonasında kazandık. iki bin on dört iki bin on beş sezonunda Talent Team Papendal'da salon voleybolunda profesyonel olan Daalderop kariyer basamaklarını hızlı çıktı. iki bin on beş ve iki bin on altıda ülkesinde yılın yeteneği ödülünü peş peşe kazandı. Kendisi hakkında Hollanda'nın en büyük umudu yorumları yapıldı. iki bin on beş sonlarında Hollanda baş antrenörü Giovanni Guidetti yetenek merkezinde keşfettiği Nika Daalderop'u A takıma seçti. Ve o sezon Hollanda'da en skorer oyuncu, en iyi smaçör ve en iyi manşet alan oyuncu ödülünü aldı. Giovanni sayesinde Hollanda milli takımına kazandırılan Nika için iki bin on altıda yurt dışı deneyimi başladı ve sahneyi değiştirip Almanya'ya gitti. Aachen'a imza atan Nika için plaj voleybol defteri de açılmamak üzere kapandı. Ama bu süreç çok sancılı oldu. Plajı bırakma kararında Giovanni'den destek aldı. Çünkü Nika plaj voleybolunda çok başarılıydı ve S E V U yirmi plaj voleybolunda üst üste iki kez altın madalya kazanmıştı.
Nika yaşadığı bu süreci Giovanni ikna olmamda bana yardımcı oldu. Çok konuştuk. Bu durumu yaşayan arkadaşlarımla da görüştüm. Artık yurt dışında oynayan bir oyuncuydum. Bir karar vermem gerekiyordu ve verdim. Ama plaj voleybolunu her zaman oynayacağım sözleriyle anlatıyor. Aachen'daki bir sezondan sonra M T V Stuttgart'a geçen Daalderop takımıyla Almanya Ligi'nde ikinci oldu. Asıl patlamayı ise iki bin on yedide yaptı. Haziran iki bin on yedide Montreux Volley Masters'ta Arjantin karşısında Hollanda ile ilk milli maçına çıktı ve turnuvada yıldızını parlattı. iki bin on yedide Azerbaycan'da düzenlenen Avrupa Şampiyonası'nda finalde Sırbistan'a üç bir kaybeden ve bir kez daha ikinci olan Nika, kulüp kariyerinde İtalya'nın yolunu tuttu ve Firenze'ye imza attı. İtalya'daki ilk iki yılını Firenze'de geçiren Hollandalı smaçör bir sonraki sezon Novara'ya gitti. iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonunda kariyerinin ilk ve en sert rekabetini yaşadı. Fırtına gibi esen Imoco ile her alanda mücadele eden Novara hep ikinci oldu. Yarı finalde havlu attıkları C E V Şampiyonlar Ligi'ni Imoco kazandı. Geçtiğimiz sezonda da İtalya Kupası ve İtalya Süper Kupası'nda yine ikinci olan Nika Daalderop, İtalya Ligi'nde ise yarı finalde Monza'ya kaybetti. Peki Nika Daalderop nasıl bir oyuncu? Zamanlama olarak gerek ön gerekse geri hücumlarda çok iyi bir smaçör olan Nika Daalderop'un manşet karşılama yüzdesi de gayet iyi. Özellikle çapraz ve keskin çapraza sert smaçlar vurabilmesi, açıklık gördüğünde paralele dönebilmesi verimini yükseltiyor. Nika'nın makus ikincilik talihinin belki de kırılma zamanıdır artık. Şimdi VakıfBank zamanı. Kariyerinin seyrini değiştiren Giovanni Guidetti ile bir kez daha buluşuyor. Bakalım Nika Daalderop'un VakıfBank kariyeri nasıl olacak? İzleyip göreceğiz. Siz de kanalımıza abone olmayı ve bu videonun altına Nika Daalderop hakkındaki düşüncelerinizi yazmayı unutmayın.